Merhaba değerli seyircilerim kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çiftinden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftlerinin güzel fotoğraflarını izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.